Başkentte Karadeniz rüzgarı esiyor. Birbirinden lezzetli yemekleri ve yöresel ürünleriyle Karadeniz Ankara'ya taşındı.
Kemençesi, ekmeği, hamsisi ve saymakla bitmeyecek diğer Karadeniz lezzetleri. Hepsi Ankara'daki festivalde bir araya geldi.
Karadeniz deyince akla ilk gelen lezzet olmazsa olmaz hamsi. Tavaya özenle dizilip pişirildi. Kokusu her yeri sardı.
Hop, taze balık, taze balık!
Ben hamsiyi çok severim. Bütün balıkları çok severim.
Karadeniz hamsisinin bir özelliği var mı gerçekten?
Karadenizler daha iyi bilir ama ben de fark ediyorum yani. Karadeniz hamsisi daha lezzetli geliyor bana.
Lahana dolmasını yedim. Başka ne yedim? Tereyağını yedim.
Muhlamanın, hamsinin olmazsa olmazı da mısır unu burada bulunuyor. Burada taş değirmende taze taze öğütülüyor.
Doğal yöntemlerle taş değirmeninde çekiyoruz. Lezzetine lezzet katıyor.
Neler aldınız?
Ya tereyağı, ondan sonra...
Bakıyorum bakır kaplar da almışsınız. Herhalde muhlama mı yapacaksınız?
Vallahi malzemeler tam da internetten bakacağım.
Ve Karadeniz'in meşhur ekşi mayalı ekmeği. Her biri 11 kilo 200 gram ağırlığında. Fiyatı 130 lira. Buzdolabında 6 ay tazeliğini koruyor.
Efendim bu ekmekle kaç kişi doyar?
Karadeniz bölgesi kalabalık bir aileden oluştuğu için en az 10-15 kişiden oluşuyor zaten Karadeniz bölgesi. Onu 3-4 gün, bir hafta şeklinde tüketebiliyorlar.
Görmüş müydünüz daha önce Karadeniz ekmeği?
Hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Çok güzel.
Bayağı şaşırttı bizi. Evet, çok büyük. Yani nasıl yapıyorlar bunları gerçekten?
Bu kadar büyüğünü görmemiştik.
Evet, çok şaşırdım. Çok büyük geldi birdenbire.
Karadeniz'in dillere destan tereyağı da standtaki yerini aldı. Fiyatları ise 45 ila 50 lira arasında değişiyor.
Pideleri vardır, peynirli pidesi vardır. Böyle tereyağını koyarsın içine, tamamen erir. Kenardan kopara kopara yersin. Çok güzeldir.
Acıktınız sanki.
<laughs>
Altın Park Fuar Merkezi'nde kapılarını açan Karadeniz Lezzetleri Festivali pazar gününe kadar ziyaretçilerini bekliyor.